1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar, ben Atakan ve bugün gördüğünüz gibi Minecraft Survival'ımız ve Survival Games 4 map'indeyiz. Ananın kaşları. Full iron set aldık. O yüzden de şuradan gideceğim. Buradan. Heh. Tamam, o nasıl bir sesti lan? Şuradan gidelim hemen. Şuradan hop. Şu bu. Yemeği de al. Gençler, bugün konum bahsedeceğim ama ilk önce biraz video ilerlesin. Başlarında bahsetmek olmaz tabii. Geldiniz mi lan yoksa? Söverim geldiler. Ben hemen tepedeki church'ı alayım. Hiç şey bırakamam şansa. Şunu da giy. Neyse bahsetmeyeceğim şu an. Biraz daha oyun ilerlesin ve şu içerideki Gapple. Nice hocam. 2 iron. Şunun arkasındakini alalım. Şunu da al. Tamam, şöyle gidelim. Daha 9 kişi var. Iron kılıç yapacağım ama şuradan ilk önce bir <clears throat> stick bulmam lazım. Daha demin yine bu map'teydi, tekrar öldüm. Şuradan gidelim. İn aşağı hocam. Nerede abi kapı? Hadi stick. Stick çıkarsa buradan. Iron Sword. Allahu Ekber. İşte iman power. Yani. Happiness de yapabilseydik keşke. Şöyle iron kılıcımızı da yaptık. Tamam. Atlayalım ve Hocam ne ara oluyorsunuz? Iron set. Neyse ben başlayayım o zaman. Konuya yavaştan. Gençler konu şey. Hatta kanalın başında size demiştim ki 50 abone olunca premium çekilişi yapacağım demiştim hatırlarsanız. Ve ben sözünü bile tutan biri olarak 48 aboneyiz ama sizin için hadi 50 abone saydım. Ve çekilişi yarın yapacağım. Yapacağım. Nasıl bir konuşma oldu lan o? Evet, şunu oltamız falan var. Çok iyi. 5 kişi kaldı. Yarın çekilişi yapacağım. Çekiliş 1 Şubat'ta açıklanacak. 5 premium vereceğiz. 1 Şubat'a kadar katılım devam edecek. Yani katılırsanız kabul edilir. O yüzden katılmayı unutmayın lütfen. <clears throat> Şuradan gidelim. Bunları atabilirim. Şunu birleştir. Şunu at. Tamam. Şunu ye. Şuradan gidelim. Şuradan atlayacağım. Düşebilirim oradan. Hayır abi buradan da ölüyorum. <laughs> Ha. Adam var. 4 kişi kaldı. Hay, daha buraya atlayamayan bir insan olarak. Çok basit. <laughs> Bir farkı yani. Burada bir adam gördüm. Kılıcı ne onun? Bende 2 diamond var. Riske atsam mı? Bismillah. Ben gidiyorum. Bismillah. Şu atladım. Şuradan şuradan gidelim. Hiç görünmeden. Ama abi stick lazım ya. Üf ya. Dediğim gibi çekilişten bahsettik. Hayır.
Şurada bir chest var mıydı? Biz çekilişten bahsettik bugün. Dediğim gibi olacak. 1 Şubat'ta açıklanacak. Yarın yapacağız. Sözümü tutan biri olarak her zaman size dedim ki çekiliş 50 abone olacağız olduğumuz zaman yapacağım demiştim. Fakat 2 abone kaldı ve Şubat'a geçerken ben de dedim ki hadi yapalım gitsin dedik. 5 tane premium. Yani en az 5 kişi, yok, en az 3 kişi gençler. En az 3 kişi katılabilir. Abi stick ya. Abi stick yok artık. Adam yok. Nice hocam. What the fuck abi. Arkadaşım arıyor. Abi stick ya, lanet girsin. Dur bir dakika. Video yaz. Tamam. Abi acilen mi? Acilen. Şunu. Abi lütfen bir stick ya. Abi deathmatch başlıyor gençler. Arkadaşımı çağrıya alacağım ya da. Kanka video. Neyse çağrıda kal, deathmatch başlıyor şu an. İşte gençler yarın premium çekilişi yapacağım. Herkesin katılımını bekliyorum yani. Bu kadar, başka da bir konu yok. Ay sokarım ya. Crafting table'ın yanındayım ve stick yok, diamond kılıç yapacağım abi ya. Apple'ım var ama iki tane. Neyse deathmatch'e kaldığımı atıyorum, biliyorsunuz ki bu video atacağım. Yarın premium çekilişi yapacağız. 1 Şubat'ta açıklanacak. Adamı gördüm lanet. 1 Şubat'ta açıklanacak. Şeyde şunlarla da ok yaptım. Ok ne ya? FMS. 1 Şubat'ta da açıklanacak. 1 Şubat'a kadar katılımlar sayılır. Adam biraz pro.
Ah neyse öldük. Neyse gençler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Video ben sizi like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.